Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimin yaşandığı Doğu Akdeniz'de dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Rusya'nın Suriye ile Kıbrıs arasındaki bölgeye savaş gemileri yerleştirdiği öğrenildi. Rus merkezli yayın organı Avia Pro'nun haberine göre, 15 Rus savaş gemisi, Mısır'ın kuzeyi ve Akdeniz'in orta kısmına yakın bir bölgede konuşlandırıldığı bildirildi. Uzmanların yaptığı değerlendirmelere göre, Suriye kıyılarında en az 15 Rus savaş gemisi ve denizaltısının varlığının endişe verici olduğu belirtildi. Bu gelişme, Rus donanması ciddi bir operasyona hazırlanıyor şeklinde yorumlandı.